Selam gençler. Keşif gezisinin 6. bölümündeyiz. Hemen eşleşelim. İyi de gidiyoruz. Gitmediğimiz taraf bir kere yer maç yenildim zaten. Bir maç yenildim aynen. Draven Teemo. Kaç tane Teemo'su var acaba? Ya da kaç tane Draven'ı var? Kafamda deli sorular. Siz gidin abi. Siz çok yükseksiniz. Bunu da hiç oynamadım doğru dürüst. Oynanacak fırsat olmadı. Oyun bitti zaten. 8. 9. turda. Geçti mi? 10. turun üstüne çıktım. Oyunu hatırlamıyorum hiç. İyi, şunu oynarım. Oynamam güzel oldu. Bir dahaki tur 3 hasar veririm temizinden.
No one's the wiser.
Var mı bir termodinamik? Termojenik. O Katarina'nın bıçağını yedim ağzıma. Tamam. Problem değil. Senin de boğazını keseceğim birazdan. Gerçi o da noksuz. Sıkıntı. Şu an pes. Pes, pes, pes. Ben bunu öldürürüm bir dahaki tur. Bu ne abi, son nefesi bu? 2 hasar veriyor ya. Böyle bir kart olabilir mi abi? Ya sen 2 manalık 3'e 1'lik bir kartsın. Bir de rakibin Nexus'una 2 hasar veriyor. Aa bak bu da agro oynuyor ha. Ben bunu oynarsam 3-8 yiyeceğim abi şuradan. Yani bunu öldüreyim en azından. Abi yine yiyeceğim 7 hasarı bam diye kafamıza yiyeceğiz. Yap yap. Ben bunu öldüreyim abi. Aynen ben bunu öldüreceğim. Bir tane daha var elimde. Ölsün abi, gerek yok. İşin kötü yanı.
A worthy end.
Abi ya.
Noxus!
Saçmalık. Herif agro oynuyor. Agro geldi karşımıza, iyi mi? Bir de iyi kart çekemedim. Yani hep Yasuo. Şimdi ben bunu oynasam aynı karttan ondan olabilir boğaz kesen. Deneyeyim mi? Kumar oynayayım mı? Hadi oynayalım.
Follow the wind, but watch your back.
Alırım zaten varsa. Bir tane daha Yasuo var elimde. Ha yok.
The party has arrived.
Tamam.
I face my fate.
Savunmayacağım.
Your turn.
Şunu oynayıp en azından bir tanesini 5'e 4'te atarım geriye ya. Şunu oynarım. Ha bu 3 olmuyor. Şöyle bir şey yapacağım abi. Mecburum yani bunu yapmaya. Aa da, bunu da öldürebilirim. Temizinden abi. Dina'yı yok. Bende bundan bir tane daha var. Onu bulmam lazım ama. Ne düşünüyor? Recall da yok.
Bu ölmeyecek mi şimdi?
Time for the
Haydi büyük piç oldu. Ben bunu az önce niye düşünmedim? Abi kafamıza kafamıza çok yiyoruz ya. Abi bunlar gerçekten sıkıntı işler şu an. Herif vuruyor ağzımıza ağzımıza. Al işte bir de bu çıktı ya.
Have a mushroom. Have three.
Büyü yaptıkça bir de bu mantar atacak desteği de dek güzel gelmedi. Noxus'lu değilsin sen de dur.
Carve a path
Kent Blue oynayayım bari, en azından saldırayım bu tur.
for the hand.
Aha. O da oynadı Kent Blue.
Ready!
Neyi var? 4'e 3 basabilir. Saldırıyorum abi ben buna.
One blade, one purpose.
Buna saldırsam mı? Kent blokları öldürtür. Draven'a hiçbir şey yaptırmaz.
Would a mushroom help?
Mantarı öldürttü. Ne yaptın? Öldürdüm. Yasuo'm GG. Şimdi bu Yasuo'yu öldürdüm. Not good.
Come out and play.
Başka da Yasuo'm yok. Oyun hiç iyi değil şu an.
There.
Not good abi. Birim kalmadı. 5 5 10 3 bitti oyun. Vallahi herif bitirdi oyunu. Bir de mantar çekiyorum. Allahsız daha 3 tane attım. 4 tane mantar attım. Gittim bana geldin ya. Oyun bitti ki. Abi herif güzel abi. Kartları iyi çekti herif. 5-9 hiçbir şekilde şey olmuyor. Ver abi.
And I thought I was already perfect.
Bu desteğe de çok bile geldik ya. Acaba neyse onları da denerim ya. Devam edelim. Ne var? Seni hayatta salmam. Şu ne abi? Şu oynanır mı? Elisi mi? Bu değil. 4'e 4'lük 6 mana. Gerek yok abi. Ay gittim yanlışlıkla verdim kart. Bakalım nasıl bir rakip gelecek. Bir de aynı adamla eşliyormuş. İmkanı yok gerçi. Çoğu adam bunu oynuyor. Şu an çok oyuncu var. Yine bir Draven Z destesi. Agro. Herif agro oynuyor. Yasuo hiç boka yaramadın az önce. Abi bu ne ya?
Yasuo kalsın elimde. Yonları bir tane. Aa, iyi. Allah bereket versin. Güzel kart çektik. Yani en azından hocayı inerim. Bir daha turda turn 2'de oynayacak kartımız yok.
They picked the wrong row. Bring me tea to gain the strength of rivers.
1-0 1'e 0 veriyor değil mi? Aynen. Bu karttan bunda da olabilir. Yasuo'mu öldürüyor mu?
Catch me if you can.
Gerçi öldüremiyor. Güç değeri diyordu o, pardon. Az önce de öldürüyor diye düşündüm. Canla karıştırıyorum. Turn 2'de oynayacak kartımı. Turn 3'e kadar. Aha. Sen güzel oldun abi.
No one's the wiser.
Ver ver. 3 hasar. Temiz. Not good. Saldırayım mı?
This'll shake 'em.
Saldırayım. İkisiyle de bir şey olmaz. Savundan biriyle.
Death doesn't scare me.
Biz de 2 yiyeceğiz. Bunu oynamayacak.
Looking for this?
Bak takasladık. Tamam abi takasa okeyim. Ama ver 2 hasar.
Run while you can.
Temizinden. İyi bir tane spell manam oldu. Allah bereket versin. Abi ya Yasuo'yu çıkmam lazım da neyi düşünüyor? 15 saattir. Ice Lone. Katarina. Oynanmasın mı?
I am the blade in the darkness.
Ah, Zed'in öldü. Hadi görüşürüz. İyi ya bak bu kartlar çat çat böyle. Birbirimizi counterlıyoruz. Sur ver lan. Hadi çık. Ne güzel olur sur verip çıksa uğraştırmaz. Wild of Ionia.
Follow the wind, but watch your back.
Ah. Hadi canım.
One blade, one purpose.
Temiz. 5 hasar. Allah bereket versin. Turn'u boş geçti. Ne oynayabilir? Minotaur olabilir mi elinde? Aa, Yon da geldi. Yon'un gelmesi bak güzel oldu abi. Katarina'yı oynasam bu tur saçma olacak. Kent Block kartını da oynayamam. Dur bakalım. Ne oynayacak? Birine Allahsız gibi gitti. Artı 3 artı 3 verdi. Kime verdi acaba? 4 hasar yiyeyim mi? Ya da Katarina'yı oynayayım. Bir dahaki tur ama 5. turdayız değil mi daha? Kent Block'la vursam yani şimdi bunu yiyeyim mi onu düşünüyorum ben. Ne yapacağız abi? Katarina mı Kent Block mu? 4 hasara kafa atacak mıyım? Atayım mı? Katarina oynayıp atayım. İkisi de quick attack zaten.
No going back.
Problem değil. Gelsin vursun 4 hasar ya. Belki de vurmaz.
Gerçi herif benim de manyak olduğumu anladı. Karşılıklı 4 tur zaten boş geçtik. Saldırmadı, güzel. Bir hain planı var mı acaba? Haydi Minotaur da gelmesi çok güzel oldu. Dur bakayım şu saldırıdan sonra bakacağız ne oynayacağımıza.
To the point.
Artı 2 verebilir. Verirse hiçbir şey olmaz. Katarina vuracak, geri dönecek zaten. Sersemletirim ki bir şey basar. Ha, yok öyle bir dünya. Hadi bakayım. 4 manam kaldı. Ne oynayabilir? Oynayamaz bir şey. Sersemletemez lazım. Bir tane daha Katarina'mız var şimdi. Bir tur daha vururum yani şu an.
Violence solves everything.
5 manaya bir şey oynayacak bir şey yoktu adamın. Belki Z koymuş olabilir desteğe ama. Yani hazır iyi sağlam vuruyorken vurmak lazım. Hadi turn'u pas geçti oyun bitsin hadi. Allahsız gibi nereden buluyor bu kartları ya? Gerçi oyun bitti mi lan? Yok bitmedi. Katarina daha var ya.
Never play fair. To the point.
Yasuo temiz. Bir 4 manamız daha yok mu be? Yon oynuyorum. Problem değil. Birim düşecek şimdi mecbur. Birim düşerse Yon'la bitiriyorum abi işi. Neyi bastı artı 3 artı 3?
Pledge yourself to the shadows.
Dede basmış. Ama kankam onu sana oynatmam.
You have taken a dark path. You never did believe me.
Onu sana oynatmam. Bir tane daha mı Zed'i var lan bunun? Babu ne? Z Draven mı oynuyordu? Z Draven oynuyordu. Kaç oldu? Level atladı Yasuo. GG.
Maybe I do have a future.
Şu Minotaur oynayacak manam olaydı iyiydi ya. 6'ya 4 olduk.
Hey, Krabby.
Ha 2 hasar.
That's my resting face.
Vur abi gel gel. Hadi vur. Turn'u boş geçeyim mi? En azından bir dahaki tur kontrole dönmüş olurum. Yo. Ver Katarina'yı.
Let the bloodshed begin.
Bir saldırı daha yaparım ya. Problem olmaz. Can değeri miydi bu? Güç değeri. Bak yine karıştırdım. Şimdi 5 şeyi var. Yani şunla şunla bir şey mi düşünüyor?
I face my fate. Your turn.
Lavuk bir şey düşünüyor. Yonu tutacağım. Yonu dursun abi elimde.
Hold up.
Ne var? Büyü geliyor. Yanlış bir şey mi yaptım diye düşünüyorum. Umarım yapmamışımdır.
4 vuracak ya. Yasuo öldü. Yasuo'nun ölmesi pek tatlı olmadı ama. Harbi hiç iyi olmadı ya. Bir hatamız daha var mı? Var abi.
No going back.
Bu sefer Yon'la da vuruyorum. Zed'i oynamayacak zaten.
None question.
Yusari'yi nereden buluyorsun ya?
I sense a darkness in you.
Abi herif şu an resmen geçti önüme ya. Sıkıntı. Zed'le vuracak bir dahaki tur. Zed seviye atlayacak. Ondan sonra uğraş dur.
Blood for Noxus!
7'ye 6. 6'ya 6. Yusari olsun abi ya.
Atone.
Yusari olsun.
Very well.
Salak. Katarina geri dönecek ama. İyi. Yusari ölmedi ama. İyi olmadı. Herif yine can çaldı. Oh! Orada kaç hasar var orada? Bela aldı herif başıma. 3 kartı var.
They follow the wrong path.
Kaç? 6, 7, 13. O oyun böyle bitiyor. Savunacağız mecbur.
Your end is my duty.
6, 7, 13 yiyeceğim. Neyse yiyelim ya. Problem değil. Gider bir şeye bufflar şimdi sıkıntı. Abi oyun o zaman biter. Oyun bendeyken nasıl döndüremedim ben bu oyunu? Yanlış mı oynadım ya? Keşke Minotaur falan düşseydim. İşte buffladı. Oyun bitti. Hayırlı işler. 6-16 vuruyor tam. Hadi hayırlı olsun. Allah herif. Çat çat geldi vurdu ağzımıza. Neyse sınav 2 var. Orada da ilerleyeyim. Şu an açmayacağım zaten. 800 XP ne ya? Seviye tamamlandı. Sınav 2'ye gidelim. Zaten 5'e kadar ödül alamayacağım. En azından şey yapayım. Bu ne abi? Z. Bak. Z mi? Lux mı? Z abi. Ionia. Z Braum olmaz değil mi? Z Darius olur mu? Jinx de oynayabilirim. Ha, farklı olsun. Jinx'le girelim. Bu abi. Zed'i korurum. Al işte. Leş barın sahibi için elinde rastgele bir kart oluşur. Mystic Shot lazım mı? Lazım. Direkt hedefi vurmak için şey lazım.
Bak şunlar güzel kombolar ha. Yani en azından early game'de oynayabilirim şunu. Twin Discipline. Bunu az önceki oyunda şeyde verecektin. Yasuo'da verecektin abi ya. Şunu alayım mı? Twin Discipline abi. Bu bedeli 1 olan. Ne var abi? Gereksiz bir kart. Buna gerek yok. Aa bak bunu alırım ama işte. Bunun için alırım. Ne bu? 6 büyü var mı? Ionia. Wild of Ionia var mı? Bir tane var. Çok güzel ya. Bariyerdi. Bunu almayacağım zaten de. Şu güzel kart ama. Bunu alacağım abi. Quick attack için lazım mı? Ionia istemcisi. Ver abi. Geç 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 geç. Ezreal'ın ultisi. Bunu savunma için alabilirim ama şurada güzel, şunu alacağım. Bu abi. 12 büyü 12 şey. Bak bunu alırım. Bu mu? Bu mu? Bu ya. Şu büyü yaptıkça artı bir artı bir kazanması güzel. Abi Mystic Shot mı? Artı 3 artı 3 buff mı? Bir tane var ama. Yani gerek var mı? Ben bunu alacağım yine. Mystic Shot var. Bir tane Mystic Shot'ım var. Bundan var mı bende? Yine tuhaf bir şekilde ani ilham. Bu Heimer'le güzel gidiyor ama ben bunu aldım abi. Ne değiştirebiliyoruz? Abi bunu alırım. Corina Veraza. Ya en azından büyüm fazla gibi. Ama işte büyümün Yusari alacağım. Bir de bir Serial One Challenger'ımız olsun. Hadi başlayalım bakalım ne bekliyor bizi. Gidelim. Zaten yenilirsem iki kere şu an açarım zaten. Açıyorum. Diğer ödülleri açarım. Bakalım. Buraya kadarmış diyeceğiz. Bırakacağız.
Olacak herhalde. Bir tane Z sıkıntı ya. Z Kalista da iyi iş yapar ha. Gerçi Jinx'e yönelik de aldım eli. Jinx de olur. Gelir mi? Gelir mi? Gelmez. Gidin abi. Başta ver. Maytapçı. En azından şu recall'lar güzel oldu. Zedeme de bir şey yapar. Çat çekerim geriye yani ilk turlarda. Pas geçeceğim. İyi kart bu ha. OP kart. Bak combo bu. Gel abi. Temizinden iki tane kart. Jinx kombosu. Saldırmayacak ki. Ama şu kent blok diye belki saldırabilir de vursun gelsin bir hasar bir şey olmaz. Saldırıp saldırmayayım mı diye düşünüyor, anlamıyorum. Şimdi bunu öldüreyim mi ya? Dur ya, ölmesin o. Ölsün. Ölsün abi, gitsin yerde birimi kalmasın, bu da ölmesin. Zaten kent blok. Bir dahaki tur 4 hasar vururum direkt. Ben vurmayacağım. Bak şu kart güzel kart ya. Oynayayım ben bunu. Şu an oynayayım. Bunu büyü yaptıkça kasacağız abi. Bu kaç manaydı? 2 mana. Bu ne abi? Dert katibi. Az önceki kartı çağırdı yine eline. Pes geçeyim mi? Bir dahaki tur saldırır bana bu. Kaç olacak? Artı 1 artı 1 artı 2 artı 2 olacak. Geç abi. Geç pes saldır. Geç pes. Elim iyi değil ya. Dek güzel gelmedi. Mystic Shot. Ne dedim ama? Ya zaten bir tek bu kart öldü yani. Sıkıntı mı? Gelsin vursun, problem değil ya. Şunu savunayım ya. 2 hasar. Recall atayım karşısına dur. Yani şu kartım kasılsın. Bunlar gelsin vursun, problem değil. Neyim var? Şey olur mu? Kara Kalista mızrağı yok. Artı 2 artı 2 oldu temizinden bak. Yılan yılan. Hangi kart atacağız şimdi? Bir hocayı oynayalım. Artı vereyim bari şuna.
Get me a sweet bun. Heightens the senses.
Recall'lardan birini atarım şimdi.
Görüyor zaten herif bunu geri aldığım zaman elimde bu kartın olduğunu şeyden gözüküyor. Yani şurada gözüküyor. Ben onu buffladığımı da görüyor. Yani şu tüm büyülerin, yeteneklerin fazladan bir hasar verir. Ha, bunu oynadığım zaman 3'ü tamam abi. Recall sen git abi. Ama bir Jinx'imiz var bence ya. Bence bir Jinx'imiz var. Eli bilmiyorum el nasıl gidiyor. Çözmüş diyelim. Maytapçı. Gel hadi sen. Mecbur oynuyorum. 5 mana ya. 5 mana nedir abi? 5 mana nedir? Neyim var Z düşer. Oh shit.
Returned with interest.
Ama ben bunu sana... Gerçi öldür abi. Hiçbir şey oynayamıyorum şu an. Gelen karta bak. Allah'tan birinin artı 2 artı 2 kazandırmıyor. Bir robot daha. Bunlardan hangisine Get Excited'ı vurayım? Hangisini atayım? Sen atıl abi. Sen vur abi. Elimde kart kalmadı. Oyun GG olacak. Vallahi GG olacağız ya. Şimdi sen çalış. Sen hoca.
How did that move go?
Sen de şimdi gider bu bana. Mızrak atar. Şuna şunu takaslamama değer mi? Elimizde kart kalmadı ya. Jinx olsa elimizde çok güzel iş yapacağım da. Sen.
I joined there.
İyi yedik hasarı. O oyun biraz sanki biraz şey oldu. Niye konuşamadım yine? Bu 3 vuracak şimdi ben bunu oynadığım zaman. Bu da 4'e 4 bir kart olacak şu an. Abi çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Gerçekten çok kötü. Deck iyi olmadı ya. Saçma yaptık. Ne oynuyorsun? Mystic Shot. Kaç vuruyor lan bu? Al. Hangisini öldüreyim? 3. Bak 3 vuracak şimdi. 2 yazıyor ya 3. Şundan dolayı. Hangisine 3 vuralım? Hangisi gıcık bir kart? Nexus'a da vurabilirim. Birim ölsün. O da 3 olduğu zaman 4'e 4 olacak. Mızrak boşa gidecek. Mızrak 3 vuruyordu değil mi? Abi çok kötü bu arada. Gerçekten elim çok kötü. Bir tane birim iner şimdi. İnsin ya. Vallahi çok kötü ya. Böyle bir el yok. Olamaz. Kalista oynuyor. El güçsüz oldu ya. Devam etmeyeceğim.
Bu saçma oldu yani. Zed'i aldık ama işte Zed çekene kadar. Biraz sur ver ya. Şey yapamıyorum. Ya belki oynasam bir şey yapıp kazanabilirdim ama desteği pek iyi kuramadık ya. Devam etsem mi sur mu yapsam bilemedim. Yani abi yok ya. Gerek yok. Devam etmeye. Sandık açılımını yapayım. Ya en azından geç abi bu takası. Zaten oynamayacağım. Teslim ol diyeceğim. En azından ödüllerimizi alalım ya. Ne geldi? Şampiyon kartı. Ne açtık? O ne lan? Ne geldi? Kalista açtık. İyi, Allah bereket versin. Kaç oldu? 840. Neyse gençler. Yani buraya kadarmış. İyi bir deste kuramadık. Gerçi diğer maçta da pek de iyi bir destem yoktu. 5'e kadar geldiğim yerde. Bu şekilde bitireceğiz videoyu. Kalista geldi. Açılmayan zaten ne kaldı? Heimerdinger kaldı. Bir de Karma kaldı. 800'de şeyim var. Bayağı da bir kartım var da. Eksik olan kartları tamamlayabilirim büyü olarak. Ya şu kart mesela güzel bir kart. Yani şeyde olabilir. Sen söyle. Ya full köpek balığı da abartı olur ama. Ephemeral destesi var ya Hecarim'in. Şu köpek balıklarını kopyalamak için güzel de. Yani bak şu karttan hiç yok mesela. Yani bundan alabilirim. Garen destesi yapmak istiyorum bir tane. Yani elit destesi tarzı bir şey yapmak istiyorum da. Şu onu bırakacağım ya. Oyun tamamen şey olduk zaman, beta'dan çıktığı zaman illaki yeni bölgeler falan gelecek. Yani bölgelere pek hakim değilim ama bölgeler gelecek. Onlara saklayacağım. Neyse gençler, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.